Merhaba sevgili seyirciler ve kıymetli üyelerimiz. Gezimizin bu bölümünde Geminderesi Konak Köyü'ndeyiz. Konak Köyü'nde bin dokuz yüz doksanda yapılan bu caminin içindeyiz. Bu caminin yapılmasında önderlik yapan merhum Adem Araz, Bahattin hocamız gerçekten büyük emekler sarf ettiler. Yani köylerimizin son büyükleri bunlar. Kendilerinden öğreneceğimiz çok şeyler var. Biz bu caminin yapılmasında ahirete intikal eden büyüklerimize Allah razı olsun diyoruz. Rabbim gani gani rahmet eylesin onlara. Tabii biz geri kalanını kıymetli hocamızdan dinleyeceğiz. Çünkü Adem Araz ve diğerleriyle beraber hocamızın da çok büyük emekleri var. Şimdiden ben huzurlarınızda hocama ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ahirete intikal edene de Rabbim gani gani rahmet eylesin diyorum.
Baba adım Ahmet, anne adım Asiye. Benim is, kendi ismim Bahattin Arslan, bin dokuz yüz kırk altı doğumlu, üçüncü ayın biri olmak üzere. Özellikle şuraya gelen bu misafirlerimize hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum öncelikle başkanımız dahil, dernek başkanımız dahil. Biz burada gücümüzün yettiği kadar vefat eden, bize destek olan, vefat eden büyüklerimizde Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de Adem kardeşimizle beraber el ele verdik burada. Gücümüzün yettiği kadar bu caminin yapılmasında, bu hale gelmesinde çok çaba harcadık. Bu içinin donatılmasında da bizim Ali'nin, Ali Arslan'ın ve Adem Araz'ın katkılarıyla caminin içini, minberini yaptıran Ali Arslan, benim büyük oğlum. Allah herkesten razı olsun. Buraya yapılacak hizmetler Allah için. Şahs, şahıs için hiçbir şey yoktur. Her ne yaparsak, her kim ne yaparsa Allah için yapmalı. Allah'ın rızası için yapmalı. Yani yapacağımız hizmetler, buralar Allah'ın evi, Beytullah'ın şubeleridir. Camilerin, mescitlerin hepsi Beytullah'ın şubeleridir. Buralara kim Bir kuş yuvası kadar ayet-i kerimede geçen mealen bir kuş yuvası kadar bir mescit yaptırırsa Rabbil, Rabbül Alemin, Yüce Rabbimiz cennette ona bir köşk yaptıracağını vaat ediyor. Ona göre herkes camisini, yolunu, köyünü, çevresini bilhassa hem temiz tutmalı hem de hizmet etmelidir. Diyeceklerimiz bu kadar. Elimizden geldiği kadar ben emekliyim fakat dinen emekli değilim fakat görev vasıtası dolayısıyla emekliyim. Ama dinen emekli değilim. Nerede bir boşluk, yani boşluk dediğimiz misafir olarak gittiğimiz yerlerde de görevimizi ifa ediyoruz. Suşehir olsun, Sivas olsun, İstanbul olsun, köyler olsun her yerde görevimize devam ediyoruz.
Yani hocam kısacası çok güzel bir yere değindi. Doktor da olsa, uzay bilimleri de okusa, hakim de olsa, savcı da olsa okuyan nesil olsun. Yani ezan okuyan, selavat getiren nesil olsun. Hocamızın aslında değindiği e, ülkemiz çapında çok kıymetli bilgiler. Bu bilgiler ışığında kendilerine de teşekkür ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî anqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir akşam eşi annemiz Ayşe annemize yatmadan Kur'an-ı Kerim'i hatmet diye buyurdu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ismi okunduğu zaman ve buyuruyor ki onu da peşin söyleyeyim. İsmim yanında anıldığı zaman kimse bana selavat getirmezse ben yüzü kuyu sürünsün diye de bir sözü vardı. Dedi ki oturdu Ayşe annemiz. Bekledi. Peygamberimiz namaza durdu. Namazını kıldı. Okudun mu diye sordu. Dedi ki ya Resulallah otuz cüz, hatim otuz cüz. Nasıl ben dedi bu anda onu okuyabilirim dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yatmadan önce veya gündüz ne zaman olursa olsun Bir kimse Auzu Besmele'yi çeker. Üç Kul huvallahu ehad okur. Ondan sonra da üç de, yani bir, iki, üç. O Kur'an-ı Kerim'in tamamını hatim sevabı, hatim etmiş olmaz da hatim sevabı Rabbimiz o insana verir. Bu da herkes için kulağında bir küpe olsun. Hele ki yatmadan önce Ayet-el Kürsü'yü, İhlas-ı Şerif'i, Fatiha-i Şerife'yi, Kulevzüleri okusun. Ondan sonra yatağına girsin, yatsın. Çünkü şeytan Kulya'yı da çok okuyan kimsenin Allah onu şirkten, küfürden korur diye Allah'ın Resulü'nün buyrukları var. Bunları da şimdi burada söylemiş oluyorum. Ben bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Burada doğma büyümeyim. Yani doğumum bu Konak. Karalar merkez, mezrası Konak Köyü. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Üçüncü ayın birinde doğumum. Üçüncü ayın birinde doğumum. Burada büyüdük. Görevin on yedi buçuk senesini merkez Karalar'da yaptım. yirmi sekiz sene dört ay görev yaptım. Askerlik hariç tabii dört ay görev yaptım. yirmi sekiz sene dört ay, on bir sene de burada yapmış, yaptım. Kendim mahallemde yaptım. Buradan emekli oldum. Şu anda da devam ediyoruz yani. Cumalar olsun, gelenlere olsun, caminin kapısı ben sağken, dizim tutarken, dilim dönerken, Allah sağlık, afiyet verirken hizmet etmeye de devam edeceğimi Allah'a söz vermişim zaten. İmamın, müezzinin, müftünün emekliliği olmaz. Resmen emeklidir, dinen hiçbiri emekli değildir. Ben de emekli değilim. Görevimi yapıyorum. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duamıza başlamadan önce Sayın Kaymakamımız, başkanlarımızın, belediye başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, müdürlerimizin, muhtarlarımızın, hocalarımızın uzaktan ve yakından buraya teşrif eden cümle misafirlerimize hoş geldin diyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Allah sağlık ve afiyet ihsan eylesin. Şu nimetleri hazırlayan, bizlere ikram eden gerek derneğimiz, gerek de Ömer Bey, onların da bütün geçmişlerinin ruhuna bağışlıyoruz. Rabbim kabul eylesin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bizleri buraya toplayan sensin. Bu nimetleri bizlere rızık olarak ihsan eden sensin. Ya Rabbi bu nimetleri, bu bir bardak suyu olsun bulamayan Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Arakan'da, Keşmir'de, dünyanın çeşitli yerlerinde bir bardak suya muhtaç olan o kardeşlerimize de ulaşmayı nasip eyle Allah'ım ya Rabbi. Ya Rabbi o düşmanları Kahhar ismin hürmetine kahreyle ya Rabbi. Perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlara da birlik, beraberlik nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu dualardan cümle şehit kardeşlerimizin ruhuna da bağışlıyoruz, sen kabul eyle ya Rabbi. Ordularımızı havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle. Bütün güvenlik güçlerimize sen, yetkililerimize, dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlara, iman ehline yardım et. Vatanımızı her türlü orman yangınlarından, Ya Rabbi çeşitli musibetlerden, felaketlerden, depremlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Sana sığınıyoruz. Sen her şeye gücü yetensin Allah'ım Ya Rabbi. Senden başka yalvaracak, el açacak güç yoktur Ya Rabbi. Yine devam ediyoruz ki o kafirleri, o mazlumları, çocukları, kadınları, hayvanatı katleden zalimleri kahret Ya Rabbel Alemin.